otuz yıldır otobüs şoförlüğü yapıyorum. Ya biz devamlı yolda olduğumuz için bizim öyle bir oy kullanma gibi bir şansımız olmuyor. Biz bu konuda mağduruz yani. E ben otuz senede toplasan iki sefer falan bilemedin üç sefer oy kullanmışımdır. Çünkü genelde yolda oluyoruz. Bizim kütüğümüzdeki olan yerden uzak olduğumuz için şehirler arası otobüsçülükte oy kullanma şeyimiz yok. Bu mağduriyetin giderilmesini ya da otogarlarda bize bir seçim yeri yapılmasını talebimiz var yani, başka bir şey yok. beş milyonun üzerinde bir benim gibi aynı mağdur olan kişiler. beş milyondan daha fazlası vardır, aşağısı yoktur yani. Otobüs sektöründeki e, sayımız her arabaya üç kişiyle çarptığımız zaman firma sayısıyla bu çıkabilir yani. beşin üzerinde bir beş milyonun üzerinde otobüs şoförü bu oy kullanma olayından mağdur yani. Elektronik bir zamanda yaşıyoruz. Yani bunların bence giderilmesinde bir şey yardımcı olabilirlerse bu mağduriyeti gidermiş olurlar bizden yani. İki kişinin oyu için tekrar sayıma gidiliyor. Yani beş milyon bence çok bir rakam yani. Mesela e, Gaziantep şehrinin beş milyon nüfusu var. Oranın iyi oy kullanmadığını düşünelim.
yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Ben on sekiz yaşında oy kullanma kanunu çıktığından beri bu yaşıma kadar iki sefer oy kullandım. Hep şehirler arası yolda olduğumuz için biz maalesef oy kullanamıyoruz. Yani bununla ilgili bir rahatsızlığımız var. Buna da bir el atılmasını rica ediyoruz. Biz de kullanalım. Gittiğimiz şehirlerde trafik çıkışlarında böyle bir standlar kurulup biz de oy hakkımızı kullanmak istiyoruz yani. Gittiğimiz şehirlerde de kullanabiliriz yani. Bu şekilde bir serbestlik yapılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Tamamdır.